Dijital Para kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere bir kripto global borsasından Türkiye'deki banka hesabımıza nasıl para göndeririz onu anlatacağım. Hadi buyurun şimdi videomuzu izleyelim. Evet, videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma sizlere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip ve yorum yapmayı unutmayalım. Öncelikli olarak Binance T R hesabımıza geliyoruz. Sizler Paribu veya B T C Türk hesabınızdan da bunları yapabilirsiniz. Ben Binance T R'den deneyeceğim. Evet, Binance T R hesabıma girdikten sonra burada öncelikli olarak Binance T R'de en alt sağ tarafta cüzdana geliyorum. Cüzdana tıkladıktan sonra bakiyeler kısmı görünüyor. Buradaki bakiyeler kısmında en baştaki yatırma işlemine tıklıyoruz. Yatırma işleminde kullanacağımız, yani talep edeceğimiz kripto parayı seçiyoruz. Bu da hangisi olacak? Tabii ki ben U S D T'yi seçeceğim. Bazen de ben X L M ve Litecoin'i de seçebiliyorum. Bunlar da en uygun şekilde transfer yapılabiliyor. Ama genel olarak U S D T'yi seçip işlemimi yapacağım. Şimdi U S D T'yi seçtikten sonra evet karşımıza ağ seçenekleri geliyor. Burada Tron T R C ağını seçiyoruz. Sonra bize yatırma adresi görünüyor. Burada üst tarafta karekodun üstündeki adresi kopyalıyoruz. Kopyalama işlemi gördüğünüz gibi adresin yanındaki artı işareti de yapabilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra para çekeceğim global borsaya geliyorum. O da Huobi borsası. Evet. Huobi'ye geçtikten sonra burada Huobi'yi açalım. Burada da cüzdana geliyoruz. Cüzdanda evet, üstte ortadaki çek denen yerden paramızı çekeceğiz. Oraya bastıktan sonra evet kripto paramızı seçiyoruz. Şimdi buradan U S D T Tether'ı seçiyorum. Tether'ı seçtikten sonra öncelikle E R C ağı değil T R C yirmi ağını seçiyorum. Binance T R'de kopyaladığım adresi buraya yapıştıracağım. Adresi yapıştırdıktan sonra burada yapacağım işlem tutar girmek olacak artık. Tutar da girdikten sonra çek işlemi aktif oluyor. Evet, tamamını çekeceğim ben paramın. Burada çek diyorum. Evet. Risk uyarısını kabul ettikten sonra tik işareti yapıyoruz. Onayla diyeceğiz. Evet. Doğrulama kodları geldi. Bu doğrulama kodlarını da giriyoruz. Bendeki Gmail ve Google doğrulama kodu var. Bu ikisini kullanacağım ve para çekme işlemim gerçekleşecek.
Evet, doğrulama işlemlerini de yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Evet, Binance T R hesabımıza geliyoruz. Huobi borsası çok kullanışlı. Para transferi işlemleri hızlı gerçekleşebiliyor. Ben genelde burayı kullanıyorum. Gayet de açık ve net kullanışlı benim için. Evet, doğrulama kodlarını girdikten sonra çek işlemini yaptık. Çekme emri başarıyla verildi dendi. Burada artık bekleyeceğiz. Buradan da Binance T R hesabımıza dönüyoruz ve oraya paramız ne zaman gelecek bir bakalım. Bu arada Huobi borsasında hesabınız yoksa aşağıda açıklamalarda bırakacağım referans linkiyle Huobi hesabınızı açabilirsiniz. Huobi'de birçok kampanyalar olabiliyor. Bunlardan faydalanmanızı isterim. Evet, şimdi Binance T R'ye geldik. Burada bakalım para hesabımıza geçmiş mi? Evet, para hesabımıza geçti. U S D T olarak geldi, Tether olarak. Şimdi biz bunu öncelikle ne yapıyoruz? Al sat bölümüne geliyoruz. U S D T'yi Türk lirasına çevireceğiz. Evet, burada al sat bölümünde Tether'ımızı sat diyeceğiz. Tümünü diyeceğiz. Evet. Sata bastığımızda limit emir girecek kendisi otomatik. İsterseniz bunu spot emir olarak da yapabilirsiniz. Ben limit emiri olarak yaptım. Evet, emir gerçekleşti. Evet, şu an yüz yetmiş üç lira olmuş oldu hesabımda. Şimdi buradan paramızı çekip ardından Türkiye'deki banka hesabımıza atacağız. Ne yapıyoruz burada? Para çekme diyoruz. Buradaki seçenekler karşımıza çıkacak. Burada da Türk lirasını seçeceğiz. Evet, Türk lirasını seçtikten sonra gördüğünüz gibi bu sayfa çıkıyor. Buradan miktar diyoruz. Ardından da banka hesap numaranızın I B A N'ını buraya gireceğiz. Şimdi miktarı giriyorum. Ardından da ardından da bankama gelip buradan I B A N'ı kopyalayıp Binance T R'ye tekrar dönüp buradaki I B A N adresine yapıştıracağım. Evet, şimdi işlemi gerçekleştireyim. Bankanın kopyaladığım I B A N numarasını buraya yapıştırdım. Aşağıda onayla yaptım. Evet, onayla dedikten sonra çekme işlemi onayı yazısı çıkıyor. Burada aşağıdaki sadece kendi adına kayıtlı Türk Lirası Bankası olan yere tik atıyoruz. Onayla diyoruz. İşlem gerçekleşmiş oluyor. Evet, talep gönderildi diyor.
Bu onay çıktıktan sonra artık beklemeye geçeceğiz. İşlemler çok uzun sürmeyecektir. Benim hesabıma bazen bir saatte, bazen yarım saatte, bazen oluyor on dakikada hesabıma geçebiliyor. İşlem yoğunluğuna göre değişebilir. Evet, bu işlemler bu kadar kolay. Evet, şimdi size banka hesap numaramı da göstereceğim. Para oraya geldi. Evet, şimdi mobil bankamdan bakıyorum. Binance T R'den para gelmiş. Bu işlemler böyle gerçekleşiyor. Gayet basit ve kolaydır. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar. Hoşça kalın.